Birinci safhası budur. Birinci safhada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine ile Uhud arasında kafasında planladığı strateji, sırtını Uhud'a verir, okçularını yerleştirir ve yerinizden kıpırdamayın der. Aslanlarını düşman ordusu üzerine salar, düşmanı kıskanca alır. Öyle bir püskürtür ki kadınların çadırlarından içeriye girerler. Ve o fedaileri öyle merkeze yürürler ki Ebu Dücane bir aralık tam merkezde korunan Ebu Süfyan'ın hanımı Hind'in yanına kadar varır. Hatta kılıcını kaldırır. Kadının başına indireceği zaman der ki Allah Resulü'nün kılıcını bir kadının kanıyla kirletmeyeyim. Tekrar geriye döner. Bu kadar başarılı bir vazife yapılır. Bu kadar başarıyla kendilerine verilen rolü oynarlar. Vazife yerine getirirler. Mücadele etmenin hakkını bir hakkın eda ederler. Allah ebeden onlardan razı olsun. Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresini sanki Uhud vakasıyla alakalı indirmiş gibidir. Tafsilatıyla Uhud vakasından, müminlerin ruh haletlerinden, mücadelelerinden, can siperhane yaka paça olmalarından bahseder. Serlevha olarak okuduğum ayet-i kerime فَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ. Nazarlar, geçmiş peygamberlerle beraber omuz omuza savaşan, onların ümmetlerinin durumunu tablolaştırır ve anlatır. Nice Rabbani, nice ruhani kimseler vardı ki, peygamberlerin arkasında küfür ordusuna, zulmet ordusuna, imansızlık ordusuna, ahlaksızlık ordusuna karşı savaş verdiler. فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ. Başlarına gelen şeylerden dolayı gevşeklik göstermediler. وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا. Zaafa uğramadılar, boyun eğmediler. Civan merdane düşmanın üzerine yürüdüler. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Rabbanileri anlatıyor ve anlatılan Uhud'da mücadele eden insanlardır. Zira ayetler o münasebetle nazil olmuştur. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ. Sözleri sadece şuydu, başka değil. İlla en قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Rabbim bizim günahlarımızı mağfiret eyle. Ve israfena, sana karşı hakkı tecavüz ettik, haksızlık yaptık, nefsimize zulmettik. Dinin hudutlarını aştık. Zulümlerimizi de, haksızlığımızı da, itizaflarımızı da bağışla. وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا. Ayaklarımızı kaydırma, sabit kıl. وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Gözü dönmüş insanlara karşı bize yardımcı ol. Allah'ım bize yardımcı ol. Allah'ın ümmeti Muhammed'e yardımcı ol. Allah'ın Müslümanları ve İslamiyet'i teyit buyur, aziz eyle.